Birbirimize zaman tanıyalım dedik.
Çok iyi yapmışsınız. Zaten sonra herkes tepenize biner.
Aynen. Zaten gönül işlerini gizli tutacaksın. Yani öyle herkese anlatırsan büyüsü kaçar işin.
Allah Allah. Siz ne ara ilişki gurusu olduğunuzda Şebnem Gürsoy'u tahtından indirdiniz öyle bir akıl fikir vermeler falan, ha?
E ama yalan mı?
Hayır yalan değil, doğru tabii de. Müfit abi de olsa erkek erkektir arkadaşlar. Peki bütün erkekler ne ister?
İlgi. İlgi ister. Erkek ilgi ister.
Ay hayır safım benim ya. Hayır tabii ki. Arkadaşlar erkekler etrafında pervane olacak. Sırf onun için yaşayacak. Onlar dışarıda gezip tozup fink atarken evde oturacak kadın isterler. Peki biz buna evet diyor muyuz?
Diyoruz.
Ne?
Ay ben gaza geldim ya. Şey oldum, pardon.
Ben de. Tam olarak ne diyorduk?
Şunu diyorum arkadaşlar. Müfit abi de olsa ipler bizim elimizde olacak diyorum. Her zaman kendine güvenen, bakımlı, havalı, kariyer sahibi kadınlar olacağız diyorduk. Yani ağırdan alacağız. Yavaş yavaş.
E hadi bakalım. <laughs>